Hani zerafet halini devam ettirmesi lazım dedik ya. Ne yazık ki bizim kadınlarımızda böyle de bir problem var. Aradan 5 sene geçti, 10 sene geçti, 3 çocuk, 4 çocuk neyse artık. Artık saldım çayıra nasıl olursa. Salıyorlar yani kendilerini. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey doğru da değil. Bakın, kadının eşine karşı süslenmesi ona sevap kazandıracak bir şey. Ona ecir kazandıracak bir şey. Ne olur bunu ihmal etmesinler ya. Ya öğlendik işte, alan aldı, veren verdi, satan sattı gibi bir laf var ya. Öyle bir şey yok. Niye öyle bir şey olsun ki? Hanıma yüklenen sorumluluktan bahsediyoruz bakın. Müslüman kadın elbette ki her zaman bakımlı olmalıdır ama kocasına karşı çok daha bakımlı olmalıdır. Hiçbir erkek eve geldiğinde böyle kendisini karşılayan hanımın bakımsız olmasından hoşlanmaz. Var mı hoşlanan? Var mı hoşlanan? Bakımsız olmasından hoşlanmaz. Dolayısıyla buna bile ecir var ya. Kadınlar da şunu bahane etmemeli. Ya ben süsleniyorum ama fark etmiyor. Fark etmiyorsa ben de ne diyeyim o adama artık? Ne diyeyim yani o adama? Ama sen buna rağmen yap ya. Buna rağmen devam ettir. Aslında fark etmeyen erkek yoktur. Ama dile getiremiyordur, tamam mı? Söyleyemiyordur. Aslında sendeki farkı fark etmiştir. Dolayısıyla kadının kocası için süslenmesi, güzel kokular sürülmesi artık o evin içerisindeki sevgiyi ve ülfeti arttıracak ve geçimsizliği ve nefreti ortadan kaldıracak bir şeyden bahsediyoruz. Bu basit bir şey değil. Mesela şimdi şöyle düşün. Sen bir yere gittin. Kafanı dinlemek için bir mekana gittin. Oturdun. Baktın ki kötü kokular geliyor, kötü manzaralar var. Orada durmak ister misin? Durmak istemezsin. Ama oradan başka bir mekana geçtin ki of, güzel manzaralar var karşıda ve güzel kokular geliyor. Orada olabildiğince dinlenmek istersin. Değil mi? Orada sekinet buldun çünkü. Orada olabildiğince dinlenmek istersin. İşte bu örnekteki gibi eğer hanım kocasına karşı süslenip güzel kokular sürerse erkek eve koşa koşa gelecektir. Eğer evden koşa koşa çıkıyorsa dolayısıyla kadınların bu noktada zafiyetleri var demektir. Bu kadınlar kendileri sorgulamak durumunda. Eğer erkekler dinlenmek için başka başka yerleri tercih ediyorsa kadınların bu noktada ihmalleri ve eksiklikleri var demektir.